Merhaba gençler, nasılsınız? Şimdi e, orientation denilen şeyden çıktım. dört saat sürdü. İşte konuşma yaptılar. E, video seyrettirdiler. İçeriği tanıttılar. İşte bütün mağazanın içini tanıttılar. Neler yapacağız, neler yapmayacağız. İşte formlar doldurduk, bazı formlar. Onları hallettik. Ee, işte pazartesiden sonra bir hafta, yarın yok. Pazartesi gene dokuzda geleceğim. dokuzdan e, bu sefer akşama kadar sürecek. Yani sekiz saat sürecek. dokuz saat sürecek de bir saatte yemek molası olacak. Onda da işte bilgisayarda şeyler yapacağız. Ne denir işte training. Onlar yapılacak. Bir hafta öyle sürecek. Ondan sonraki haftada tamamen e, artık e, e, kasiyer olarak zaten başladık işe. Kasiyerlerin yanında bu sefer training yapmaya başlayacağız. İşte böyle. Buraya nasıl başvuruyorsunuz? Walmart'a başvururken e, online başvuruyorsunuz arkadaşlar. Bir yarım saatlik bir e, test teste tabi tutuyorlar ama o yarım saatten uzun sürüyor. Ee, İngilizcesi iyi olmayan arkadaşlar şeyden, translator'dan çeviri yaparak başvuru yapabilirler. Ama tabii Amerika'da yaşayanlar, Amerika'da e, ne denir, çalışma izni olanlar için geçerli. Aksi takdirde başvuramazsınız. Yani turist olarak gelip de burada böyle bir işe başvuramazsınız. İşte böyle çok güzeldi. İyiydi her şey. İki saat sonra bir on beş dakika mola verildi. Üç kişiydik zaten. Müdür de zaten benim Judy'nin arkadaşı, eski çalıştığı yerden. Onunla geldik, burada beraber sigara içtik, sohbet ettik. Güzel şimdilik. Sıkıntı yok. Bayağı sevindim ben de, mutlu oldum. Bir işe sahip olduk en sonunda. Alacağımız parayı, vereceğimiz parayı bileceğiz artık yani. Öyle uburla ne kadar kazanacağım, kazanacağım mı, kazanmayacağım mı, ya aman boş ver bugün gitmeyeyim falan olmayacak. O yüzden iyi. Başka da ne anlatabilirim?
İşte şimdi oturdum sigara içiyorum hala. Walmart'tayım. Judy gelip alacak beni arabayla ya da ben Uber'la gideceğim. Bakalım, ondan mesaj bekliyorum şimdi. O da işte şu anda çalışıyor ama öğle e, iznini kullanıp, öğle yemek iznini kullanıp gelirim dedi, bilmiyorum. Onun için burada tek araba zor arkadaşlar. İki araba olması lazım, şart. Bakalım inşallah yakında bir biraz çalışalım da ondan sonra bir araba alırız herhalde. İşte böyle. Güzeldi. Hava da güzel. Yalnız içeride hiçbir şey yok arkadaşlar. İnanamazsınız. Ne su var, ne tuvalet kağıdı var, ne bu sanitizer var. Her taraf bomboş olmuş reyonlar. Hala da hatta insanlar gelip alışveriş yapıyor. Etini, sütünü, bilmem nesini alıyor. Yani doğru düzgün çok da bir şey kalmamış içeride. Millet sürekli stok yapıyor bu virüs davasına. Dün de e, H E B'ye gittik. Orada da felaketti içerisi. Acayip kuyruk vardı kasalarda. Suyu zor bulduk. İki, iki tane büyük e, beşer litre değil. Suyu zor zor bulduk yani, aldık. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Millet stokluyor. Ne yapacaksa ondan sonra. Bakacağız. İyi dileklerde bulunan arkadaşların hepsine çok teşekkür ederim. Tekrar işi olmayan herkese Allah iş sahibi yapsın. Umarım siz de işi olmayan arkadaşlar varsa aramızda onlar da en kısa zamanda bir iş sahibi olurlar. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Günaydın hepinize. Bana günaydın. Daha doğrusu şu anda saat on bire yirmi var. Saat on birde işe başlayacağım. İşe başlamadan önce bir video yapayım dedim. Ee, biliyorsunuz Walmart'a başladım. Ee, bugün tam bir hafta oldu. Bir haftadır çalışıyorum. Yarın izinliyim, pazar günü. Şimdilik her şey iyi gidiyor. Herhangi bir yaramazlık yok. Kapıda duruyorum şu anda. Ee, normalde kasiyer olarak aldılar işe. Ama kasiyerlik bayağı bir zor geldi bana. İşte bir sürü işlemler var. Onun için ilk başta bayağı bir zor geldi. Dedim ben bu işi beceremeyeceğim. Kasiyer zaten para işleriyle ilgilenmeyi pek sevmem ben. Ondan sonra e, yaşımız da ilerledi. Kafa biraz zor alıyor artık. Sonra beni şeye gönderdiler. E, ne denir? Kıyafet bölümüne.
Ama şu anda kıyafet bölümünde çalışmıyorum. Şimdilik böyle kapıda duruyorum. İşte fişlere bakıyorum. E, alışveriş yaptıktan sonra çıkanların fişlerine bakıyorum. İşte elektronik ya da böyle e, torbanın içinde olmayan parçalara bakıyorum. Ödemişler mi ödememişler mi diye. Güzel. E, müşteriler çok iyi, insanlar çok iyi. Her gelen e, bayağı bir samimiyet kuruyorum müşterilerle. Tantana yapıyorum. Bayağı iyi davranıyorlar şimdilik. Tabii birkaç tane öyle küfürlü müfürlü şeyler de oldu. Geçilmeyecek yerden geçiyorlar. Geçmeyin diyorum ama gene inadına geçiyorlar. Ondan sonra da küfür ediyorlar. Ama olur öyle ufak tefek şeyler her yerde. Ama dediğim gibi çoğunlukla insanlar bayağı iyiler. Hep e, kendine iyi bak diyorlar. İşte e, dikkat et diyorlar. Ondan sonra sohbet ediyorlar. Bazısı geliyor yanıma sohbet ediyor. İşte seni diyor şuna benzetiyorum, buna benzetiyorum. Beni e, Spurs'un e, General Manager'ı, Spurs basketbol takımının General Manager'ına benzetiyorlar. <laughs> Bir kadın geldi dün öyle söyledi. Baya bazen tantanalar oluyor. Bir adam geldi geçen müşteri, tuvalet kağıdı biliyorsunuz. Burada tuvalet kağıdı bulmak zor. Adam dedi ya tuvalet kağıdı bulamıyoruz, ne yapacağız? Sonra dedi ki söyleyelim de dedi şeye, government'a fazla ağaç kessin de tuvalet kağıdı yapsın dedi. Ben de dedim ona gerek yok artık. Ee, şey gazete kullanırız dedim ya. Yapacak bir şey yok dedim. Başladı gülmeye falan. Yani böyle espriler oluyor. Güzel, e, insanlar artık tanımaya başladı. Beni kapıda durduğum için müşteriler tanıyorlar artık. Nasılsın, iyi misin? Merhaba Nathan diyorlar. İsmim Nathan olarak yazdırdım şeye, e, yaka kartına. Nathan olarak yazdım. Çünkü Turgay işte söylemesi zor bilmem ne. Ondan sonra iki saat yok nerelisin de nereden geldin de şey olmasın diye. İsmimi Nathan olarak yazdırdım. İçeridekiler zaten arkadaşlar hepsi Nathan olarak biliyor beni. Ondan sonra yani başka ne anlatayım? Ee, Walmart'ta, Amerika'da olup da Walmart'a başvurmak isteyenler e, walmart nokta career e, sayfasından başvurabilirler. Online başvuruluyor. İşte belli bir teste tabi tutuluyorsunuz internette. E, o testi geçtiğiniz zaman işte başvurmuş oluyorsunuz. Tabii bunun, bunun için e, e, sigorta numaranızın olması lazım ve burada çalışma izniniz, çalışma izninizin olması lazım.
Yoksa başvuramazsınız. Sonra oradan haber geliyor size interview için, yani mülakat için. Mülakata gidiyorsunuz. Pek bir şey sormuyorlar mülakatta. Daha önce ne iş yaptın, ne yaptın, var mı bir tecrüben? Bunun gibi sorular oluyor. Ondan sonra alıyorlarsa zaten hemen söylüyorlar size. Hemen alıyorlar işe. Ee, ardından bir e, sabıka kaydı yapıyorlar. Background check dedikleri. Sabıka kaydı yapılıyor. O da bir iki üç gün sürüyor. iki üç gün sonra haber geliyor. Gel e, orientation'a katıl diye. Orientation dedikleri de işte içeriği tanıtıyorlar. Ee, bazı işte formlar dolduruyorsunuz bilgisayarda. O formlar dolduruluyor. İçeriği tanıtıyorlar. İşte şurası deposu, şurası işte yemekhanesi, şurası bilmem nesi, şurada şu oluyor, şurada bu oluyor. Ee, o dört saat sürdü ilk cumartesi günü, geçen hafta. dört saat sürdü. Ondan sonra aslında bir de C B, C B L dedikleri bir şey var. Ee, o da bilgisayarda, o genelde bir hafta sürüyormuş ama onu yapmadılar. Şu, şu anda koronavirüsü davasına e, çok yoğun olduğu için bizi direkt hemen şeye, sahneye attılar ortaya. Zaten onun için bana çok zor geldi şey, kasiyerlik. Adamlar tecrübeli, e, bir tecrübeli birinin yanında duruyorsun. Onun yaptığını e, anlamaya çalışıyorsun ama onun tecrübeli insanın da yaptığını anlamak o kadar zor ki, elleri o kadar hızlanmış ki artık göremiyorsun ne yaptığını. E, müşteri çok yoğun, sana anlatamıyor. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, bak şimdi şunu yapacağım, bunu yapacağım. Tabii ufak tefek şeyler anlatılıyor. İşte çeki var, bilmem nesi var, dediğim gibi kartı var. Kartla alışveriş yapıldığında çok basit. Ama işte çekti, mekti, bilmem yok, para çekiyor bazısı. Para, işte yarısını parayla ödüyor, yarısını kartla ödüyor, bilmem. Bu tip işlemler için bir tür bir sürü şeyler var. E onları öğrenmek biraz zor geldi. E bir de orada e, müşteriler çok kalabalık olduğu için ben de yardım ediyorsun, torbalara koyuyorsun. Türkiye'deki gibi müşteri kendisi koymuyor torbalara. Kasiyerler koyuyor. Onun için dedim yok, bu iş bana göre değil. Ben yapamayacağım bu işi. Herhangi bir bölümde bir başka bir pozisyonda yer varsa oraya alın beni dedim. Sonra oraya aldılar işte. Ama daha henüz başlamadım. Belki bugün başlarım, belki haftaya başlarım, bilmiyorum o bölümde. Ama şu anda bir haftadır çalışıyorum. Başka ne diyebilirim? on bir dolar saati. Girişte on bir dolardan başlıyorsunuz. Part time olarak başladım ben ama e, normalde otuz iki ya da otuz dört saat sanıyorum part time. Ben sürekli saate de bakıyorum işe geç kalmayayım diye.
Ee, ama full time e, saati de verebiliyorlar. Yani kırk saatte çalışabiliyorsunuz. İşte ben şu ana kadar bir otuz dört saat falan çalıştım galiba. <clears throat> İki haftada bir maaş alıyorsunuz. İşte e, şey e, sigortasını da yapıyor. Full time'larda e, sağlık sigortasını da yapıyor ama full time olmadığınız zaman sadece göz, diş e, sigortasını yapıyor. Her e, iki saatte bir on beşer dakika ara veriliyor. Eğer sekiz saat çalışıyorsanız, yani dokuz saat oluyor bu. dokuz saat çalışıyorsanız bir saatin mola oluyor. sekiz saate düşüyor. E, yemek molası e, çalışmadan sayılmıyor. Ücrete tabi değil. Onun haricinde şimdi ben gidiyorum, gireceğim, on birde başlayacağım. on iki, birde on beş dakika e, molaya çıkacağım. on beş dakika moladan sonra tekrar gireceğim içeriye. Saat e, bir, üç gibi, üç, üç buçuk gibi falan, biraz da yoğunluğa da bağlı, üç gibi, üç buçuk gibi yemek molasına çıkıyorum. O da bir saat sürüyor dediğim gibi. Yemek molasından döndüğüm zaman işte saat altı gibi falan da e, en son molaya çıkıyorum. on beş dakika molaya. Ama bu dediğim gibi sekiz saat çalışırsanız, altı saatten az çalışırsanız o zaman yemek molası verilmiyor. Sadece bir tane on beş dakika mola veriliyor. <coughs> Çok konuştum, öksürük tuttu. İşte böyle Amerika'da olup da başvurmak isteyenler olursa dediğim gibi Walmart Career e, sayfasından, internetten başvurabilirler. Bence yani yapabilirsiniz. Deneyin derim. Şimdilik böyle. Ben işe gitmem lazım. Şimdi yemek molasındayım arkadaşlar. Bir haber vereceğim size. Biraz önce bir karışıklık oldu burada Walmart'ta. Ben kapıda duruyordum. Bir homeless geldi. Girdi içeri. Bana dedi, içeride biraz gezindi. Ee, ondan sonra bana geldi dedi, kendimi iyi, iyi hissetmiyorum dedi. Ee, ambulans çağırır mısın? Hastaneye gitmem lazım dedi. Ben de hemen gittim. Ee, supervisor'a söyledim. Sonra oturttular onu e, yere. Biraz beklediler. Ambulans geldi. Dışarı çıkardılar. E, kapının olduğu yere. Sonra işte itfaiye geldi. Ambulans geldi. Daha önce söylemiştim, burada ambulans çağırdığınız zaman itfaiye ile birlikte geliyor. İtfaiye de geliyor. Neyse, adam aldılar, koydular ambulansa. Ondan sonra bir ortalık bir karıştı.
Benim olduğum kapıyı tamamen kapattılar. Girişi çıkışı kapattılar. İki kapısı var Walmart'ın. Ee, benim olduğum kapıyı kapattılar. Ee, işte artık dezenfekte mi ettiler, ne yaptılar? Kimseyi sokmadılar oraya. Hiç kimsenin o tarafa geçmesine izin vermediler. Bayağı bir karıştı. Yaklaşık bir, bir saat, belki daha fazla bir ortalık karıştı. Kişilere söylemedik, müşterilere. Herkes merak etti. Niye geldi ambulans? İtfaiye niye geldi? Yangın mı var? Birine bir şey mi oldu? Bilmem ne. Ben sadece yok bir şey. Birisi rahatsızlandı dedim. O kadar. Fazla bir şey söylemedim insanlar panik olmasın diye. İşte bunu de- dedim size bir haber vereyim. Bu videonun içinde sizinle paylaşayım istedim. Şimdi yemeğimi yedim. Sigaramı içtim. Bugün yağmurlu. Arabada oturuyorum. Normalde dışarıda oturacak yer var. Bu sigara içecek yer var ama oraya gitmedim. Yağmur yağıyor. Arabada oturuyorum işte. Vaktimin dolmasını bekliyorum. Kendinize iyi bak- bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.